Mari berbicara bahasa Indonesia.
Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte döner simülatör oynuyoruz.
Langsung stop. Parliamo italiano.
Abi bak, bir dil keşfettim. Hayatımda böyle bir dil görmedim abi bak. Bak bir Türkiye'ye bak.
Türkçe konuşalım. Türkçe konuşalım.
Türkçe konuşalım. Bir de şuna bak, banasa.
Mari berbicara bahasa Indonesia.
Abi bir şey merhaba Türkçe konuşalım derken, ha, Türkçe konuşalım derken bu satır yazıyor amına koyayım.
Türkçe konuşalım. Mari berbicara bahasa Indonesia.
Her neyse Türkçeden devam edelim.
Türkçe konuşalım. 한국어로 말합시다. Türkçe konuşalım.
Abi biz Türkçe'ye gidelim. Arapça marapça bilmeyiz. Patates. Games. Oğlum şarkı çok güzel ha.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner.
Oh yeah. Her neyse.
Lezzet
Oğlum arkadaşlar ki çok güzel yapmışlar ya. Bu ne? Ha ben de diyorum bu ne diyorum. Ha hiç oynamadım bu arada. İlla yükleniyor. Bu ne diyor? Para, gün, oyun listesi şu an, restoran yükseltmeleri, bugün çalışma saatleri, sınavdan sandviç fiyatları, şey neyse her neyse. Ne diyelim bakalım. Ha bu geliştirme şeyiymiş. Şu üstteki şeyi aldırmayın. Buradan başlayacağız herhalde. Güne başla diyeceğiz.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hazırız.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Tamam.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Tamamdır.
İyi eğlenceler.
Aman koyayım, bunu gören kaçar ki senin göbeğe baksana.
Zevkle. Ne istersin?
Bir döner sandviç yaptı. Bunun üstüne basacağız abi.
Tabii ki.
Şunları alacağız herhalde. Abi videolarını izlemiştim. Böyle yapıyorlar. Ha. Şöyle de kesiyoruz abi. Bunu yiyoruz. Çok hızlıyımdır ha. Benden hızlısı mezarda abi. Bir dakika patatesin gelmesini bekleyeceğiz. O sırada içeceğim içeyim. Oğlum bu ne öyle? Gel siktir git. Orospu çocuğu gelsene. Verelim hemen. Bay bay. Oo para. Kaç liramız var? yedi liramız var. Abi bu oyunu güzel bir oyun oynadım. Çok güzel bir oyun. Hem bilgisayardan hem tabletten hem telefondan oynayabilirsiniz. Her türlü yöntem oynayabilirsiniz abi. Çok güzel bir oyun.
Şöyle yapalım yapalım. Oğlum çok zor yayın giydirmek şunu. Bayağı yapacağım abi. Ondan sonra gelsinler. Şöyle daha mantıklı çünkü. Fazla uğraşmayacağım. Dükkan ne zaman kapatacağız acaba?
Hemen geliyorum.
Bunları da alalım. Tamam yeter. Abi çok hızlıyım ha. Yanlış anlamasın kardeş. Yeter bence bu kadar ya. Kim gelecek alacak bu kadar. Al abim hadi görüşürüz. Gözlere bak amına koyayım çocuklarımıza. Ne oluyor? Oğlum geri sayım varmış lan. Daha yeni fark ediyorum ha. Ne oluyor ki geri sayımda? Dükkan kapatma şeyi mi acaba? Evet. Gün bitti. elli altı T L sekiz
انتهى اليوم. The day is over.
ne?
El día ha terminado.
seksen dört. Evet abi.
Hi, where are you going?
Videomuz buraya kadardı.
Oh, hello.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
I'm on George Street.
Hadi görüşürüz.
Okay, let's go.
Sizleri seviyorum abi. Hadi bay bay. Allah'a emanet olun.
Just drive carefully.
Amına koyayım. Kanala abone olmayı unutmayın bak. Sakın sakın. Hadi bay bay. Öptüm. Ciao.